Sevgili seyirciler, bugün de sağlık masasında çok yaygın bir sağlık problemini konuşacağız. Eminim ekran başında pek çok kişi bununla ilgili sıkıntılar yaşıyordur. Kafasında soru işaretleri vardır. İşte o soruları aydınlatacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Memorial Şişli Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi bölümünden Profesör Doktor Yunus Aydın'la konuşacağız. Kanal darlığı ve bel fıtığını. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yanlış söylemedim herhalde, değil mi?
Doğru.
Yaygın bir hastalık. Çokça kişide ne yazık ki görülüyor.
Yaygın bir hastalık. Evet, evet.
Yaygın olmasının nedeni bizim birazcık dikkatsiz, özensiz bir toplum olmamızdan mı? Nedir bunun kaynağı? Nedir bel fıtığı?
Aslında insan olmamızdan kaynaklanıyor.
Hı hı.
İnsana özgü bir hastalıktır. Çünkü iki ayaklı e, olmamızdan kaynaklanan, e, omurgamızın yer çekimine karşı duruşundan kaynaklanan fizik faktörler.
Hı hı.
Tabii ki bunu yaygınlaşmasını sağlayan hareket, bizim davranış bozukluklarımız da bunun üstüne tuz biber oluyor.
Tuz biber oluyor.
Evet.
Şimdi o zaman biraz hep biliyoruz ama aslında tam olarak ne olduğunu da bilmiyoruz. Adını koyamıyoruz. Burada siz de bize onu gösterebileceksiniz. Bel fıtığı <clears throat> nedir? Nasıl bir hastalıktır?
Şimdi e, fıtık demek bir organın kendi sınırlarından taşıp komşu organın sınırlarına tecavüz etmesi halidir.
Hı hı.
Bu e, elimdeki maketten, e, bilmiyorum kamera güzel gösterebiliyorsa, e, şurada kırmızı e, olan e, yapı bizim e, omurgalarımızın arasında disk dediğimiz şöyle bir yapımız var.
Evet, öyle tutarsanız gösterelim. Hı hı. Hı hı.
Bu omurgalarımızı birbirine bağlıyor e, ve hareket ettiğimiz zaman da buradaki eklem vazifesini görüyor.
Hı hı. Hatta onu biraz şöyle çevirirseniz öbür cephesini, evet, kemik arasında.
<clears throat> Böyle çevirirsek bu tarafı normal, bu tarafı anormal.
Hı hı.
Hemen e, dikkat etmemiz gereken burada makette sinir, e, sarı olan sinir yapısını görüyoruz. E, iki kemik arasında, omurgamız arasındaki diskin e, yapısının bozulması neticesinde e, parçalanarak arkaya doğru omurilik kanalına ve sinirin geçtiği kanala yer değiştirmesi neticesinde sinirin bası altında kalmasının e, sonucudur bel fıtığı.
Hı hı. Hı hı. Şimdi orada kemik var. Aradan sarılı geçen sinirlerimiz zaten omuriliğin içinde korunan e, ve o diskler var.
Kemik var, aradan geçen. Evet. Evet.
O disklerin yapısı nasıldır burada?
Evet. <clears throat> Bu, e, e, bu, bu sadece vücudumuzda buraya ait bir dokudur.
Örneğin jel gibi bir görüntüsü var. Hı hı.
E, yani kıkırdağımsı diyelim, e, tam, tam şey de değildir, sıvı da değildir, tam katı da değildir. Her ikisinin arası bir çok özel, buraya mahsus bir yapıdır.
Hı hı.
E, bu yapı e, birbirine e, bağ, şeyi bağlar, omurgayı bağlar ve arada da amortisör görevi görür.
Bir nevi dolgu gibi herhalde sinir ve kemik arasında.
Bizim bir nevi dolgu hem amortisör görevi görür hem de e, yapışmayı şey sağlar, e, hareketin, e, oradaki kuvvetin e, simetrik dağılımını sağlar. Bu yapıda bozulma ve kırılmalar e, olduğunda bunu sargılayan e, bir e, bağımız var.
Hı hı.
Bu bağın da zedelenmesiyle e, bu içerideki disk dediğimiz çekirdek dışarı çıkıp sinirin e, geçtiği kanala doğru girer ve siniri sıkıştırır, sinirin kanlanmasını bozar.
Hı hı.
Kanlanması bozulan sinirdeki e, Konmuş olan fabrika ayarlarımızdaki e, hırsız alarmına benzeteceğimiz kansızlığa duyarlı C lifleri dediğimiz lifler harekete geçer ve beynimize der ki burada e, bir sorun var, kansız kaldım, e, bunun e, geleceği kötüdür benim açımdan, buna tedbir al der.
Evet. Zaten sinirler en uyarılan, yani uyarıların gönderildiği bizim kablolarımız dediğiniz gibi beyinden komutlar veriliyor ama omuriliğin içinden zaten belimiz bütün vücudumuzun taşıyıcısı, onlar bütün olarak oradan geçiyor ve beynimize ulaşıyor.
En kıymetli. Evet, evet. Evet. Evet.
Ve e, öncelikle ne tür hareketlerle, hep denir ya işte ağır kaldırma vesaire, neyle biz bu zedelenmeyi yaratıyoruz?
Şimdi bu omur, omurgamızın birbirine bu diski çevreleyen bağın zedelenmesi için bizim aşırı kilo olmamız, ağır kaldırmamız, özellikle burkulma şeklindeki hareketleri çok fazla yapmamız durumunda bu zedelenebiliyor ve bir son günün birinde de yırtılabiliyor.
Ters bir yöne dönerek yapmak, vücudumuzu yanlış
Yani tabii ters bir yöne dönmek, özellikle dizleri kırmadan ağırlıkları kaldırmak.
kaldırmak,
Mesela anne, bir annenin bebeğini dizlerini kırmadan kaldırması.
sürekli kaldırması.
E, bebek kilo alıyor. E, tabii ki belli bir süre sonra. E, bir de burada moment e, kuvveti dediğimiz e, fizik kuralı vardır. Bir ağırlığı vücudunuzdan ne kadar uzakta iken kaldırırsanız o ağırlığın sizin belinize olan intikali ağırlık çarpı uzaklığın karesi kadardır.
Hı hı.
Yani e, bu e, bir kiloluk ağırlık orada e, on kilodan fazla bir kuvvete etki edebiliyor.
Etki eder.
Yani ben hafif kaldırıyorum demek önemli değil.
Hı hı.
Hafifi hangi pozisyonda kaldırdığınız önemlidir.
Hı hı.
E, bir de e, bizim omurgamızda e, girintiler ve çıkıntılarımız e, vardır. Kuvvetlerin iyi dağılımı e, olması bakımından. Bunların da iyi bir jimnastik yapmayan, işte vücuduna iyi bakmayan e, ve dolayısıyla bu yapının da bozulduğu durumlarda e, böyle bel fıtığı, kanal darlığı olabiliyor.
Spor yapmayan, güçlendirmeyen o bölgeyi belki. Şimdi bel fıtığından şikayeti olan ya da bu konuda şüphesi olan insanların tarif ettiği ağrılar vardır. Kalple ilgili ağrılar gibi hep böyle konuşulur ama onların hangisi doğrudur, hangisi değildir, nasıl tarif edilir? Siz bize biraz ipucu verir misiniz?
Tabii aslında bu çok kolay, halk arasında bunun başka isimleri de var. Siyatik denir. E, sinire bası olduğunda o sinirin gittiği organın tamamında beyin arıza gösterir.
Hı hı.
Yani eğer belimizdeyse bu arıza, fıtıklanma, bütün kalçamızdan topuğumuza kadar inen bir ağrı hissederiz. Başlangıçta belde ağrı hisseder bel fıtığı hastası. Zaman içerisinde bu söylediğimiz bağ, bağın gerilmesine bağlıdır o bel ağrısı.
Hı hı.
Bağın yırtılıp doğrudan sinirin baskıya uğraması halinde e, bağdaki baskı kalkıp e, parça dışarı çıktığı için belimizdeki ağrının azaldığını ama bu sefer kalçamızdan bacağa doğru çok şiddetli ağrının ortaya çıktığını e, görürüz ki hı hı. bunun beraberinde uyuşmalar ve ayak bileğinin e, güçsüzlüğü ortaya çıkar. Yani kişi genellikle ya topuğunun üstünde yürürken parmaklarını düşürür ya da parmaklarının üstünde yürürken topuğunu düşürür. Bu durum artık işin aciliyet şey yaptığı anlamına gelir. Hı hı. Bir bel fıtığını çok uzun yıllar e, yaşayabiliriz. Doktora bile gitmeden ufak tefek bel ağrılarıyla yaşayabiliriz. E, sinirlerimiz sağlam olduğu müddetçe e, bunlar da e, öyle acil ameliyat falan gerekmez. Ama siniri tehdit ettiği zaman o zaman beyin ve sinir cerrahına görev düşüyor demektir.
Peki sadece bacaklara mıdır? Bel ve bacaklar dışında vücudun başka fonksiyonlarını etkiler mi?
Boynumuzda da tabii, boynumuzda da fıtık olabiliyor.
Hı hı.
Aynı mesele, aynı e, mantıkla düşüneceğiz. Boyun seviyesindeki bir sinirimiz eğer e, baskıya uğramışsa o sinir kola gittiği için bu sefer ağrıyı kolda hissederiz.
Hı hı.
Çok daha nadir sırtımızda da fıtık olabilir.
Hı hı.
Sırtımızda göğüs kafesimiz olduğu için, omurganın hareketi olmadığı için sırtımızda e, çok şükür daha az fıtık görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, omurgamızın en hareketli iki yeri boyun ve belde e, daha çok fıtıkları görüyoruz. Çünkü e, bu bölgeler daha hareketlidir.
Hı hı.
Özellikle bel bölgemizde daha fazla kuvvete maruz kalır. Buradaki kuvvet fıtığın oluşmasına daha fazla yardım eder.
Şimdi o zaman sizin söylediğiniz bu belirtileri duyunca çok doğru bir uzman, bu konunun uzmanına da gitmek gerekiyor herhalde. Çünkü söylediğiniz örneğin damar tıkanıklığından olan ağrılarla vesaire karıştır, bizim de başımıza geldi örneğin.
Bravo, siz, siz tabii bu konuda uzmansınız. Aynı şey e, e, damar hastalıklarıyla bu karışır.
Estağfurullah. Hı hı.
Özellikle kanal darlığı damar hastalıklarıyla karışır. E, sinirin uzun süre kansız kalması e, halinde yürümenin sonunda e, kansızlık e, sinir dokusunda bu arızayı yapıyor. Bir de damar probleminiz varsa, adaleye yeteri kadar kan gitmiyorsa yine benzer şeyleri görebiliriz.
Belirtiler. Hı hı.
Buna vitrin hastalığı deriz. Yani insanlar dolaşırlar, belli dolaşmanın sonunda bacaklarında uyuşma, karıncalanma hissederler ve dururlar, vitrinlere bakarlar.
Hı hı.
Ee, bir süre sonra ağrıları geçer, sonra devam ederler. Onun için buna halk arasında vitrin hastalığı denir.
Hı hı.
Her ikisi de yapar bunu. Damarların darlığı da yapar, omurilik kanalının darlığı da yapar. Ama bunun her ikisini biz uzmanlar ayırırız.
Evet.
Bunun ilk zaten kanal darlığında sinirlerin basısına bağlı ayaklarda bozukluğun şey yapmasında bir Türk hekimi Profesör Sarp Yener bin dokuz yüz kırk beşte yayınlamıştır bu bakımdan.
Hı hı. Hı hı.
Onu da anmış olalım.
Bir beyin ve sinir cerrahına gitmek gerek, onu da söyleyeyim, söyleyelim, devam edelim hocam.
<clears throat> Ee, şimdi burada ben bir şey daha ilave etmek isterim.
Buyurun. Lütfen.
Şimdi e, beli ağrıyor, boynu ağrıyor, işte burası kemik var diye e, yanlışlıkla ortopediste giden çok hastalarımız oluyor. Ayırma aslında bunun kolay. E, bu gördüğümüz omurga beynin bir uzantısıdır. Yani kafatasımızın e, uzantısı, kafatasımızdaki beynin uzantısı omurilik içerisinde seyreder ve sinirler olarak ta uç parmaklarımıza kadar e, gider.
Eğer bir kemiğin içerisinde sinir varsa o beyin ve sinir cerrahisinin alanına gider. Yani nasıl kafatasınız kırıldığı zaman beyin cerrahına gitmekte hiçbir tereddütünüz yok. Ortopedist aklınıza gelmiyor kemik olmasına rağmen. E, omurgada bir problem olduğu zaman da omurganın içerisinde problem sinirin basıya uğramasıdır.
Yine bu akla gelmeli.
Beyin ve sinir cerrahisi beyin ya da uzantılarının herhangi bir yerde basıya uğramış e, haldeki sorunlarını çözmek içindir. Genel olarak bunu yapar. İster tümör, ister kanama, ister fıtık, ister kanal darlığı. Yani sorun e, sinirin herhangi bir dış e, faktör tarafından basıya uğratılmasıdır. Ve bu basıyla oluşan sorunlarla biz uğraşırız. Kanal darlığı, bel fıtığı, boyun fıtığı bunların bir tanesidir. Hatta diyelim ki karpal tünel, buradaki bir bağ sıkışır, hı hı. elimizde uyuşma hissederiz.
Peki hocam, e, muhakkak bugüne kadar uygulanan tedavilerle ilgili de zaman zaman farklı açıklamalar oldu. Eski uygulamalar, hemen ameliyata geçmeler artık terk ediliyor bildiğim kadarıyla. Çünkü bundan çok mağduriyet yaşayan hastalar geçmişte oldu. Artık bugün hangi aşamada ameliyat öneriyorsunuz?
Evet.
İlk başta örneğin nasıl tedavi ediliyor bel fıtığı?
Ee, şimdi e, bel fıtığı, boyun fıtığı kanal darlığına bağlı bir nedenle sinir sıkışması olduğu zaman ameliyat kararı iki şekilde verilir. Bir, siniri sağlam olan hastalar. Yani henüz daha uyarı safhasıdır. Bizim vücudumuz bu ağrı döneminde uyarır. O hastalarda ameliyat kararı hastanın kendisi tarafından verilir. Çünkü hayat kalitesiyle ilgilidir. Şimdi bizim toplumumuzda şöyle bir yanlış algılama var. Basın da buna bazen görüyorum e, alet oluyor. Bel fıtığında ameliyat kalktı, Amerika'da ameliyat yapmıyorlar gibi böyle saçma sapan gerçek bilimle alakası olmayan yayınlar görüyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz yazıyı okurken içerisinde yüzde üç beş oranında yapılıyor zaten deniyor. Doğrudur. Biz bel fıtığı, e, bel fıtığı lafını e, ikiye ayırmak lazım. Bir bizim söylediğimiz bel fıtığı olmalı. Bir de radyoloğun M R raporunda yazdığı bel fıtığı olmalı. Bunların her ikisi, ikisi farklı şeylerdir. Yani hiç şikayeti olmayan bir insan da film çektirdiği zaman radyolog ona bel fıtığı tabiri yazabilir. Bunun önemi yok. Önemli olan o şeyde M R'da gördüğümüz e, bozukluğun kişide bir e, şikayete yol açıp açmadığı ya da sinirde bir kayıba yol açıp açmadığıdır. Hı hı. E, birinci bölüm ne dedik? Hastanın kendisi e, çok ağrım var beni bundan kurtar derse, eğer filmdeki bulgularla hastanın bulguları birbirine uyuyorsa ve biz yaptığımız ameliyattan sonra hastanın hayat kalitesinin düzeleceğini, onda daha ileride sinirde bir bası olmayacağını, basıya kayıpları önleyebileceğimizi düşünüyorsak ameliyat kararı alırız.
Örtüşüyorsa. Nasıl bir ameliyat bu?
Bugün artık mikroşirurji dediğimiz ameliyat, benim yirmi küsur seneden beri ilk uygulayıcılarından sayılırım ülkemizde yaptığım ameliyat tekniği. Çok küçük yerden, olay şu, minimal invazif, yani vücudumuzdaki dokulara en az zararı vererek problemi gidermek prensibine dayalı ameliyat tekniği.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle çok küçük yerden girmek, mesela tek mesafe bir bel fıtığına biz bir buçuk santimlik bir delikten girip onu yapıyoruz. Bir saat sonra ameliyat bitiyor, üç saat sonra hasta yürüyor, beş saat sonra da hastaneden çıkıyor. Yani hem ekonomiye uygun hem de hastanın ameliyat sonrası işine dönme süresini e, kısaltıyor.
Hı hı. Evet.
Artı e, kanal darlığında da yine E, bunun biraz daha geliştirilmiş tek taraftan girip tünel gibi çalışıp e, omurilik kanalının, bu kanal dediğimiz e, şu yapının e, tek bir e, taraftan girip e, tünel şeklinde genişletilmesi.
Neden kanal darlığı oluşur orada? Yaşla ilgili bir durum mu?
Kanal darlığı, kanal darlığımız iki türlü oluşuyor. Bir doğuştan bu kanalın temeli dar atılıyor. Hı hı. Bazı insanlarda dar yaratıyor. Sonra yaşam içerisinde kemiklerimizi birbirine bağlayan, burada gösterilmeyen bağlarımız var. Onlar kalınlaşıyor hı hı. ve sinire ait olan adayı küçültüyor. Bu olay çok uzun sürede çok eşit şekilde daralma olursa vücudumuz buna çok müthiş adaptasyon gösteriyor. Ama zaman zaman buna bir fıtık şeklinde bir olay, yani şey belli bir bölgede daha fazla bası olduğunda hı hı. bu sefer olay öncelik şey yapıyor, kazanıyor. Öne çekilmiş oluyor, ağrı faktörü artmış oluyor. O zaman biz bunu gideriyoruz. Şimdi vücudumuzun özellikle sinir sistemi çok hassas olmasına rağmen yavaş gelişen olaylara karşı çok büyük bir adaptasyon, alışkanlığı vardır. Mesela gelir bize seksen yaşındaki teyze, e, neyim var? İşte belim ağrıyor, bacağım ağrıyor. Ne zamandır? E, işte üç aydır ağrıyor ya da üç haftadır ağrıyor der. Belini çeker, filmini çekeriz ki teyzenin beli e, S'lere dönmüş, skolyozlar olmuş. Yani bir sürü, ya peki bu olay ne kadarlıktır? En az altmış yetmiş senede gelişmiş bir olaydır. Ama teyzeye sorarsanız o üç haftalık şey olur. Niye?
Hı hı.
Buradaki dengeyi bozan bir fıtık olayı vardır.
Hı hı.
Ha, tabii ki e, bu yaştaki insanları ameliyat ederken bu sadece kanal fıtığı halletmek olmuyor. Kanalını da e, genişletmiş oluyoruz.
Peki bu vidalar takılır ya, demir platinler, onlar hangi aşamalarda oluyor hocam?
Aa, şimdi burada e, bu bir tercih meselesi. E, kanal darlığında ve bel fıtığında vida tercih edilmemesi gereken bir yöntemdir. Bu bizim bilimsel e, kurullarımızda da tartıştığımız toplantılarda e, vidacılar ve vidacı olmayanlar şeklinde ikiye ayrıldığımız bir durumdur.
Hı hı. Hı hı. Olmayanlar.
E, ben e, vidayı Türkiye'de ilk yapan beyin cerrahlarından olmama rağmen bu gibi hadiselerde vidanın bu düzeyde kullanımı bugünkü memleketimiz şartlarında da kullanımından doğrusu memnun değilim ve bunların geç sonuçları iyi değildir. Şimdi doğaya uygun olarak anatomiyi bırakmamız gerekir dedik.
Hı hı.
E, vida doğaya uygun değildir. Çünkü e, be, hareketli olan yerimiz belimiz ve boynumuzda hareketimiz var.
Evet.
Biz yaratılırken burası hareketli yaratılmış. Vidayı koyduğunuz zaman bu hareketi yok ediyorsunuz. Yok ettiğiniz hareketin ekleminin bir üstündeki ve bir altındaki, diyelim ki üç tane yere vida koyduk. Zaten beş tane omurumuz var hareketli. E, tuvalete oturacak, kalkacak, ne yapacak? Bir altındaki ve bir üstündeki eklem daha fazla yüke maruz kalacak. Yani şöyle düşünün, beş tane kapınız uzun, beş tane menteşesi var. Hı hı. Siz diyorsunuz ki tasarruf olsun diye ya da başka bir nedenle üç tane menteşeyi ben çıkartıyorum ve ikiye indiriyorsunuz işi. Dolayısıyla beş menteşesi olması gereken bir yerin iki menteşeli hale getirilmesi halinde o menteşeler çabuk eskiyip oralardan problem çıkacağını tahmin etmek şey değil, çok zor değil.
Yapay müdahaleler olmamalı diyorsunuz tekrar.
Bunun için çok büyük bilim, bilim adamı olmaya gerek yok.
Evet.
Dolayısıyla komşu mesafe hastalığı dediğimiz E, komşu eklemin eskimesi. Bu sefer tekrar o yüzden hastalar bize geliyorlar. E, bir de e, düz bel sendromu dediğimiz hareketi yok ettiğimiz için problemler oluyor. O nedenle bel fıtığında e, vida koymak, bel darlığında vida koymak bana göre yanlış bir e, seçimdir.
Hı hı.
E, bizim yaptığımız tek taraftan yaklaşımla her iki tarafı açan tünel şeklindeki ameliyat tekniği, on iki senedir bunu yapıyoruz. Yayınlanmış da bir şeydir. Yani sadece ben yapıyorum anlamında değil.
Kaç ameliyat yaptınız hocam bugüne kadar? Ben sadece bu yöntem değil, merak ettim toplamda.
<laughs>
Bu arada süremizi de bitirdik ama son olarak onu ya üç aşağı beş
Yani ben ben otuz yedi senedir ameliyat yapıyorum. Türk nöroşirurjisinde saymadım ama bu on binlerin üzerinde üzerindedir.
üzerinde bir rakamdır diyelim.
Evet diyelim, evet.
Ee, daha da uzun bir konu. Başka bir zamanda inşallah daha ayrıntılı konuşuruz.
Tabii.
Profesör Doktor Yunus Aydın, çok teşekkürler e, konuğumuz olduğunuz için. Sevgili seyirciler, sağlık masasını şimdi burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.